Dostlar herkese selamlar. Yeni bir güne başlıyoruz. Bakalım işler bizi bekliyor. Yavaş yavaş başlayalım. Depoya orak vesaire malzemeleri koymuştum ufak ufak. Şimdi onları alacağım. Şu otlara bir girmeyi planlıyorum. Bu ilk geldiğim günkü videoda paylaşmıştım. Otlar bayağı bir coşmuş. Ve pek çoğu da dikenli. Bakalım inşallah toparlayabilirim. Sonrasında da artık devam edeceğiz adım adım. Ya şu orta bölüm gerçekten çok şey. Hala dağınık. Geçen sefer hiç fırsat olmamıştı. Tamirat, tadilat ve birçok diğer işlerle birlikte. Yani çok iş var. <laughs> Hep söylüyorum ama bir yerlerden başlayacağız. Bir yerlerden bir şekilde ilerleteceğiz inşallah. Yani burada da aslında işe yarayacak şeyler de var. Tamamen çerçöp olmuş şeyler de var. Onları ayıklamam lazım. Şu arka tarafta büyük taşlar var. Belki bu taşlarla bir şeyler yapılabilir. Kullanabiliriz bu taşları. Neyse şimdi bir girelim depoya. Hatta beraber girelim. Deponun son hali de böyle olmuştu. Evet işte. Bir dandini yer daha. Her şey her yerde. Oy oy. Malzemeler de burada. Bir arpamız vardı artan. O burada. Ivır zıvır derken burası tam bir depo oldu. Ama burayı da inşallah toparlayacağız. Hatta yani kısa zaman içinde toparlayabilirsem inşallah yani buraya eşim dostum geldiği zaman şöyle güzel bir temizlikten sonra burayı güzel bir yaşam alanı haline getireceğiz. Şimdi bir malzemeleri tekrar bir bakayım. Orağımı falan alıp ufak ufak tarlaya gireyim. Evet şimdi orağımızı da bulduk. Başlıyorum bakalım, ot biçme işleri bizi bekler. Eldivenlerimi de giyeyim. Şapkamı da taktım. Çizmeler tamam. Haydi bakalım bismillah. Şimdi başlamadan önce de şurada tuğlalar vardı. Gerçi bu tuğlalar da buraya nasıl gelmiş onu da bilmiyorum. Neyse. Şimdi tuğlaları tekrar şimdilik en azından şu kenara atayım. Ortalık biraz açılsın. Sonra damlamaları toplarım. Belki de öyle başlarım. Öylesi daha iyi olacak herhalde. Ondan sonra da otlara girerim artık. Çünkü neredeyse benim boyuma gelen otlar var. Yani şöyle dursam, şöyle göstersem ne kadar görüneceğiz bilmiyorum. Şöyle neredeyse bir metreden fazla. Görünüyor mu bilmiyorum şöyle. Bunları halledeceğiz. Benim hatta burada geçen sene girip temizlediğim zeytinler vardı. Ama tabii zeytinler yine ot içinde.
Of, arkada yine hayıtlar da çıkmış. Şöyle göstereyim. Şurada. Aralarda hayıtlar da var yine. Bu taraf zaten bizim ne denir? Vahamız. Buraya nasıl girilir ben de bilmiyorum. Ama gireceğiz. Bir şekilde yapacağız. Hatta burada yani benim boyumdan fazla var. Şurada zeytin kadar olmuş neredeyse. Bayağı uğraştıracak bunlar. Bu arada alt cephelerin ikinci, üçüncü, dördüncü cephelere de bakmak istersek orada da ortam tamamen diken tarlası. Buralar gerçekten yoracak bizi. Az önce kamerada belli olduğumu bilmiyorum. Şu damlamaları toplayayım dedim. İki tanesi maalesef dikenlerin altında. Biri şu tarafa gidiyor. Biri bu tarafta en dipteki büyük dikenlerin altında. Oralara giremedim. Ortadaki boşları topladım. Sonra şu bir öbek şurayı bir alayım derken maalesef eldivenler bayağı bir dikene dayanıksız. Daha kalın başka bir eldivenim vardı. Şimdi bir bunları deneyeceğim. Bakalım bunlarla biraz daha sağlam olacak herhalde. Evet valla bu eldivenler güzelmiş gerçekten. Şu anda hiç yani dikenlerle oynuyorum. Şu bir tanesi battı ama aha, o üstünden battı. Evet. Üstten hafif batıyor. Ama içten hiçbir şekilde sıkıntı yok. Güzel. Bir de kazmayla deneyeyim. Hep diyorduk deniyorum o halde varım diye. Deniyorum o halde varım. Böyle çok daha iyi oluyor.
Bu birinci cepheyi bayağı toparladım şimdi. Ama hava gerçekten çok sıcak. Bu arada yani ben de uzun kol giydim çünkü dikenler gerçekten çok batıyor. Hatta az önce göstermiştim yani diğer eldiven de işe yaramadı. Bu biraz daha farklı bir eldivenmiş. Kuzenim vermişti sağ olsun. Çok işe yaradı. Hani iç yüzünde hiç hissettirmiyor. Biraz daha kolaylaştırdı işi ama yine de tabii zor. Yani havanın sıcaklığı da etkiliyor. Bu arada tabii belki hani ilk bölümde de görülmüştür. Yani önce bir orakla denedim ama hani onunla yapamadık. Yani çünkü hem batıyor hem dibine inemiyoruz. Yani tutmak zor. Dolayısıyla kesmek de zor. Ama gerçi tabii ya şimdi bir eldiveni değiştirince belki bir daha bir denesem mi acaba ya? Yani deneyebilirim, evet. Evet. Bir daha bir deneyebilirim. En azından şu diken batmasını ter gözüne girince yakıyor insanı tabii. Diken işini çözebildiysek eğer orakla daha kolay olabilir. Tık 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 hemen toparlayıp yani yarım günde burayı belki toparlayabilirim alt cepheleri de. Sonra ya ben çapa çekerim ya da Ekrem dayı gelebilir ama o zaman da şey olacak. Sonuçta kapıyı söktek yapacağız. Burada manevra alanı falan zaten bizim cepheler de dar. Yani o çapa mapa falan ne kadar acaba onun genişliği bilmiyorum. Eğer kolluk girecekse zaten daha da şey olur. Bizim çünkü cepheler dar biliyorsunuz. Bilmem artık bakacağız. Şu an kafamda gitgeller yaşıyorum. Şöyle şimdi ya bir tane bu motorlu tırpanlar var. Aslında onlardan almaya bir niyetim vardı. Ama işte bir şekilde düşünüyorum yani hani şu anda maddi olarak acaba o benim için bir lüks mü? Yani o işi acaba hani elle mi çözmem daha iyi? Ama yani bir şekilde de hani o aygıta ihtiyaç var. Çünkü bildiğim kadarıyla, hatta bilen arkadaşlar varsa yorumlara da yazsınlar lütfen. Çünkü bu hani ot biçme kafası mı diyelim yani aparatını çıkarıp motorlu çapa ucu takılabiliyor bazı modellerde. Yani dolayısıyla onlardan alma niyetim vardı.
Şimdi ama buradaki işleri de gördükten sonra açıkçası belki de hani şimdi almayacaksam ne zaman alacağım? Bir de öyle bir şey var. Denklem oluştu. Şimdi onu bilmiyorum. En iyisi ben bir mola vereyim. Şöyle bir istirahat edeyim bir 5-10 dakika. Hem bir de şu konuyu bir düşüneyim. Yani tamam hani yapıyoruz ama yani başa çıkılacak gibi değil. Şimdi siz de arka tarafta belki görüyorsunuzdur. Hatta belki <laughs> göremiyorsunuzdur. Yani bu tarafta da zeytinler var mesela. Ama o zeytinlerin de her tarafı, yani şurası komple açılması lazım. Öyle diyeyim. Hatta şu yan sıra bizim küçük zeytinlerin olduğu o önceki videolarda paylaşmıştım. Yani şu sırayı komple aslında açabilmek lazım. Ama yani o da hani gerçekten mümkün görünmüyor bu şekilde. Yani çünkü bir de şöyle bir durum <laughs> var. Ya kafam da karıştı açıkçası ama. Şimdi çünkü hani bu cepheleri yaptığımı düşünelim. Normal elle, kazmayla, orakla bir şekilde yaptığımı düşünelim ki orak az önce işe yaramadı. Çünkü dikenlerin gövdesi yani böyle bayağı hani böyle kalınca bir baş parmak kadar olmuş neredeyse ya da bir yarım bilek denebilir belki. Yani onları alamıyor. Çok daha fazla efor sarf etmek gerekiyor ve dikenlerle hani girdi çıktı bayağı bir farklı bir şey oluyor. Sancılı oluyor diyelim. O mümkün değil. Yani yapabileceğimiz şey kazmayla girmek ama bununla da nasıl baş edeceğiz onu da bilmiyorum işte. Yani o yüzden belki gerçekten benim şu çapa konusunu, yani motorlu çapa konusunu bir daha bir düşünüp hemen bu bir iki gün içinde alabiliyorsam alıp bahçeyi o şekilde toparlamam lazım herhalde. Yani en mantıklısı o gibi görünüyor. Çünkü o zaten hani bir şekilde mutlaka alınacak yani. Neyse çok uzatmayayım, ben biraz düşüneyim. Güneş de mi geçti <laughs> acaba başıma bilmiyorum ama bakalım neyse. Az bir istirahatten sonra tekrar devam ederiz. Dostlar vallahi düşün düşün biraz böyle düşünen adam oldum. Zaten yorulmuştum da aşağıda biraz. Şimdi biraz dinlenmek için eve geldim. Sanıyorum bu bahsetmiş olduğum hani motorlu tırpan ve çapa makinesini şimdi sıkıştırmayacağım. Çünkü hani gelmeden önce biraz araştırmıştım işin aslı internetten. Ama şey yani hani hangi marka modeli olacağına tam karar verememiştim. Yani şimdi gidersem sonuçta hemen apar topar olacak, biraz aceleye gelecek. Yani orada yanılmak istemiyorum. Dolayısıyla artık hani geç de olsa birkaç gün sürecek olsa da öncelikle şu cepheleri bir elle inşallah halledeceğim. Öğlenleri de sıcak gerçi. Artık bilmiyorum, sabah erken çıkacağım muhtemelen bundan sonra. Yani bir şekilde buraları halledeceğim ama o üst tarafta yan eğimli olan bölgedeki zeytinler ve üst yama kısmı öteleyeceğim mecburen. Biraz bir araştırabilirsem, hatta yine bilen arkadaşlar varsa, daha önce kullanmış arkadaşlar varsa hani yazabilirlerse yorumlarda tavsiye olarak çok sevinirim. Yani marka model belirtebilirlerse, belirtebilirseniz lütfen diyeyim. Yani bir şekilde hani onu gündeme alacağım. Çünkü diğer türlü çok zor gerçekten. Bakalım, biraz daha dinlenip sonra çalışmaya devam. Molayı vermeden önce bayağı bir ilerlemiştim. Birinci cephe bitmişti. O en sonunda zeytin ağacının arkasında şuralarda küçük bir yer kaldı ama orası da zaten benim ilk damlamaları çektiğim yerin uzağında kalıyor.
Şu yan tarafları belki alabilirim. Buralarda var biraz. Şu tarafta. Yolduklarım da var gerçi orada. Ondan sonra şimdi ikinci cepheye geldim. Buraya birazcık hızlı giriş yaptım. Fena olmadı. Yani ilk bölümde birazcık da hızlanmıştım o. Yani köklere basıp, dallara basıp yana yatırma işi birazcık işe yarıyor, kolaylaştırıyor. Hem diken batmasını önlüyor hem de sökerken doğru açıdan çekersek hani hızlı bir şekilde çıkarabiliyoruz. Zaten kökler çok derin değil. Ama işte aşağıya doğru da devam ediyor. Ama bakalım bu hızla devam edersek büyük ihtimalle şimdi iki cepheyi daha toparlayabilirim herhalde bugün. Yarın da bir yaparsak bakalım, yani bir iki gün içinde inşallah şu dikenlerden kurtulacağız. Onlara da kompost projesinden bahsetmiştim. Aslında şöyle, yani niyetim aslında büyük bir sıcak kompost yeri hazırlamak diyebilirim ama işte bakalım yani onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani bu telaşede hani böyle ekstra şeylere vakit ayırmak birazcık zor olabiliyor. Bilmiyorum, en kötü ihtimalle şey bittikten sonra, bu dikim işlerimiz bittikten sonra üzerine fidelerin arasına malç olarak kullanabiliriz belki. Bakalım ya, yani bir şekilde değerlendireceğiz. Haydi bana kolay gelsin. Evet dostlar, ikinci cepheyi de tamamladım. Şu en uzakta kalanlar var ama onlar zaten bu ince damlamaların yani son noktasının ötesinde kalıyor. Dolayısıyla şu anda ben onlarla çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. İlk etapta en azından hani damlamaları yapabileceğimiz yerleri yapalım. Ondan sonrasında öbür taraflara da uzanırız. Şimdilik aşağılar kaldı. Bu birinci cephede zaten çok fazla yoktu ama orayı da halletmiş olduk. Şöyle göstereyim. Burası açıldı zaten, sonlarında vardı biraz. O zeytine doğru olan bölümde. Onlar çıktı. Onlar çıktı. Selo geldi. Selo. Ondan sonra da ikinci cepheyi tamamladık. Şimdi biraz dinleniyorum. Yine şu alt tarafları da şu öbeği en azından alabilirsem iyi olacak. Şu arayı açmıştım zaten. Oradan girip bu tarafa doğru geldim.
Bakalım yani ki bugün bayağı da hem dinlenerek hem de kafa karışıklığıyla geçti. Dolayısıyla hani tam performans çalışabildiğim söylenemez. Zaten dün gece de hani geç yatmıştım. İşte biraz da sabah hani erken kalkamayınca zaten öğleni buldu neredeyse başlamam. İşte öğlen sıcağında mola vermeler vesaire falan birazcık hani şey oldu. Yavaşlattı bizi ama olsun. En azından tekniğini öğrendik. Tekniği öğrenmek bizi şimdi hızlandıracak inşallah tekrar. Yarın büyük ihtimalle eğer iyi bir performansla çalışabilirsem yani şu en azından cepheleri tamamlamış olurum. Eyvah, o da ne? Bir küçük dostumuz var. Gel. Sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın? Az önce Tuncaylar geçmişti. Bir küçük Ekrem'in yanında görmüştüm ama unutmuşlar. Ben şimdi bir arayayım. <laughs> Allah, tipe bak. Tipe bak, sen o büyüklerin arasında ne yapıyorsun ya? Ha? Hanginin çocuğusun sen? Hı? Hı? Oğlum gözün de birazcık akmış mı? Ne olmuş? Gözüne ne oldu? Ben bir Ekrem'i arayayım da gelsinler olmazsa. Bak bir de el atıyor. Bak bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak. Bak oyuncuya bak oyuncuya. Bak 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 bak. Kırt. Kırt. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ha? Bak küçücük dişleriyle bir de tutmaya çalışıyor. Seni bacaksız seni. Seni bacaksız seni. Ay, bak bakayım. Bak yukarı bak. Şimdi az önce Tuncay'ın oğluyla konuştum. Şeymiş, yengemlerinmiş o. Burada tarladaymış o da. Ona seslendim. Onu oraya kadar götürdüm. Onu götürdüm. Selami'yi getirdim. <laughs> Selami zaten sürekli burada olduğumu artık çözünce bundan sonra yanımızdan ayrılmaz herhalde. Selo. Heh işte. Selo'nun tarzı bu. Çalışırken de yatıyor. Dinlenirken de yatıyor. Molada da yatıyor. Hadi bakalım, iyi istirahatler sana. Hızımı alamıyorum dostlar. Bu öbeği de temizledim. Artık alt cepheye dönüyor. Yani tam şöyle aralarda eğim vardı cephelerin arasında. O meyilli alan var şu anda. Yani yoruluyorum ama hani öğleden önceki performansa göre, öğlen performansına göre daha rahat şu anda. Hani hem hava biraz rahatladı hem de ben galiba biraz hızlandım. Biraz dinlenmek de iyi geldi. Şimdi artık yine hem gücüm yettiği kadar hem hava el verdiği kadar şu sırayı, en azından şu meyilli yeri de toparlamaya çalışacağım. İyi gidiyor ya. Yarın o zaman biter. Yani hatta belki akşama kalmadan biter. Dostlar birinci iş günümüzün sonuna geldik. Çok şükür ufak ufak başladık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. İkinci cephe arkada görüyorsunuz. Aralarda da paylaşmıştım. Yoruldum. Şimdi biraz istirahat. Yarın kaldığımız yerden devam. Görüşmek üzere dostlar.